Arkadaşlar merhaba. P13 özür dilerim. P613 cihazında şarj problemi var arkadaşlar. Cihazımızı söktük. Şimdi arkadaşlar bu cihazlardaki soket, bakın. Görüyoruz soketler nasıl. Şimdi ayaklarına ulaşamadığınız, yani kapalı sistem olan şarj soketlerini nasıl değiştirebilirsiniz? Nasıl bir yöntem izleyebilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Bu işe ilgisi olanların inşallah birilerinin işine yarayacaktır. Şimdi cımbızım nerede? <laughs> Evet, cımbız burada. Şimdi öncelikle arkadaşlar bozuk soketimizi çıkaralım. Burada arkadaşlar bakın, board'u yormadan sadece ve sadece soketimize sıcaklık veriyorum. 360'a 20'de açık şu an benim ısı derecem. 360 üfleme 20 derecede, özür dilerim. 360 derecede 20 derece üfleme açmışım. Şu an tabi sizin kendi alıştığınız bir üfleme şeyi varsa hani ona göre sonuçta yukarıda aşağı tutarsınız vesaire vesaire, ona göre tabi değiştirirsiniz, artık sizin bileceğiniz iş. Sadece arkadaşlar bakın, sadece sokete ısı veriyorum sadece. Bu arada sıcaklık vererek yormanın bir anlamı yok arkadaşlar. Soket ısındıkça lehimleri salmaya başlayacak. Soketin arkadaşlar içine bir şeyler kaçmış belli. Çünkü yani şu an <laughs> kokusunun geldiği koku belli yani. Bir şeyler girmiş içine.
Evet. Soketimizi söktük arkadaşlar. Bakın lehim yerleri, bacakları nerede? İç kısımda. Yani ne olacak arkadaşlar? Lehimle ulaşamayacağınız bir noktada. Şimdi ben bunu tekli soket olarak değiştireceğim. Arkadaşlar cihazla alakalı soket, board siparişleri varsa aşağıda link paylaşacağım. Oradan istediklerinizi alabilirsiniz. Şimdi gelelim. Öncelikle arkadaşlar ne yapıyoruz? Öncelikle board kısmının lehimlerini bu şekilde önce flux'ımı sürüyorum. Flux'ımı sürdükten sonra arkadaşlar burada bakın şöyle bir şey yapacaksınız. Hani ısı derecesi biraz düşük bir lehim artı normal lehimle ben karıştırıyorum arkadaşlar. Yani ikisini ikisini karışım olarak kullanacağım. Evet. Yalnız şurada bayağı bir şey var arkadaşlar. Pislik gelmiş. Onları güzel bir şekilde temizlememiz gerekiyor. Evet. <clears throat> Evet, kartın arkadaşlar elinizden geldiği kadar arkadaşlar temiz olması şart. Çünkü temiz olmayan bir kartta maalesef düzgün bir iletim sağlamayacaktır. O yüzden arkadaşlar bu önemli bir şey. Evet, kartımızın temizliğini ve tekrardan bir flux süreceğim. Tekrardan lehimleri güncelleyeceğim. <coughs> Board'unuz ne kadar temiz olursa o kadar sağlam iş çıkacaktır arkadaşlar. Şu board'un kenarlarındaki şeyleri bir alayım arkadaşlar. Evet, aldık. Şimdi şu temizlik olayını tekrardan yapıyorum. Evet, gayet de güzel oldu. Şöyle ufak bir parçamız var. Onu da aldık. Evet. Şimdi arkadaşlar normal lehimle ısısı düşük lehimi karışımıyla bir lehim yaptık. Şimdi gelelim arkadaşlar. Aynı şekilde. Evet. Şimdi buraya da flux sürüyorum. Bakın. Şunu hazırlamazsanız arkadaşlar bu iş olmaz. Sözü söyleyeyim baştan da. Çünkü bacaklar arkadaşlar saklı. Yani çift sıra bir de arkadaşlar. Çift sıra olduğu için bunları kesinlikle lehimlemeniz şart. Yani ufak da olsa bir lehim atmanız lazım arkadaşlar içine. Değdirmeniz lazım. Bütün bacaklar arkadaşlar tek tek bakın lehimliyorum. Tek tek lehimliyorum, tamam mı? Arkadaşlar bütün bacakları tek tek lehimledim. Ufaktan bir videoyu durdurmak zorunda kaldım. Bakın. Bacakların şu an hepsi lehimli. Yani buradası da lehimli, kartımız da lehimli arkadaşlar. Bu şekilde montaj yapacağız. Diğer türlü arkadaşlar takla atsanız da bu iş düzen tutmayacaktır. En güzeli bu şekilde arkadaşlar. Şimdi geçelim montajımıza. Evet. Arkadaşlar şimdi öncelikle board'umuzu ısı veriyorum. Üzerindeki lehimlerin biraz erimesini sağlıyoruz. <clears throat> Evet, lehimlerimiz canlandı. Soketimizi yerine koyduk arkadaşlar. Şöyle hafiften Bakın tam orta göbekten tutup baskıyı bırakmıyoruz arkadaşlar. Çok yani ufaktan basıyoruz. Yani öyle aşırı baskı uygulamıyoruz. Evet. Yani kartımızı eğecek kadar değil. O yüzden temizlik önemli arkadaşlar. Temizliğini düzgün yaparsanız orada börtü böcek kalmazsa ne olur? Soketiniz de düz bir şekilde düz zemine oturur yani. Onunla alakalı. <coughs> Şimdi testimizi yapıyoruz. Evet, şarj soketimizi takalım. Evet arkadaşlar, cihazımız şarj almaya başladı. Evet, işlemler bu kadar arkadaşlar. Mantığını size göstermek için bu videoyu çekmiştim. Bu şekilde yaparsanız cihazın soketini bu şekilde ancak değiştirebilirsiniz. Herkese geçmiş olsun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.